Tabii ya.
Bende scope yok.
Tamam, vurdum şimdi.
Bir tane şey yuvarlasana şuradan. Ateş topu yuvarlasanız aşağı.
Oğlum çukura döndü burası.
Sokakta masalın yok.
Kaç yaşındasın lan Emre sen?
10.
10 mu?
Evet.
Sen 2010'da mı doğdun cidden?
Evet abi.
2010 yani bildiğin.
Evet abi.
2010 2000 off.
Mütü öldüm.
Yalan söylüyorsun, geldim ki.
Ben ayak sesi duyduğuma yemin. Oğlum bu inanılmaz deli manyak ya. Şuraya bakar mısın ya? Üstüne bastım adamı. Edebilirim. Aaa, ağzına tüküreyim. Aa! Deli manyak. Ay. Deli ya.
81 lira. Bak 81 lira mesela.
vallahi deli Yılan ya.
Seni versinler ellere, bana kurşunlar.
Gökhan abi bekliyoruz ya. Silah mı var Ferhat?
Kıyametler kopuyor zavallı yüreğimde. Tükendim, tükendim. Tükendim. Bak, aynı yere bir daha düşmez. Aynı yere bir daha düşmez. Hiç mi özlemedin? Hiç mi hakkım yok? Bir ara, bir sor. Allah aşkına.
Ya bir saniye, bir saniye. Ya abi.
Sağlık mı olsun, öldük.
Discard. Ha botu ölecek ha. Lan botu öleceksin. Lan botu öleceksin.
Allah belanı versin bot gibi seni. Senin bot gibi Allah belanı versin ya. Senin bot gibi Allah belanı versin ya. Geri zekalı bot herif ya.
Selamun aleyküm.
Umut'cum eyvallah. Ne oldu lan?
Yunan mı? Yunan mı? Denize dökmeyi seni çok isterdim ama bak bakalım parkeye döktüm seni.
Salak.
Burada.
Solda.
Oy arkamız.
Oha.
Neyse sorun yok.
3
Var abi.
Neo kurtar lan takımı. Neo takımı kurtar. Kurtarsın diyecektim. <laughs> İddia koyacaktım ortaya vazgeçtim. CCC'ler gelmiş çete.
Sis atabiliyor musun? Şu an süper olur. Canımı basmam için.
Duvarda.
Süper, tamam. Abi.
Hayat buradan maçı kurtar.
Sen mi? İzle sen bunu.
Hatırlamıyorum.
Kurtarır.
Helal.
Kurtarır kurtarır.
Kurtarır, hayat yapar.
Bak beta'ya bile bir tane Türk girmiş ne yazmış bak. Şuraya baksana. Yani bizim insanımız niye böyle anlamıyor? Bak burada işte millet şeyleri tartışıyor.
Oğlum.
Evet. North Amerika'da Runic Power'a sola girdim. Ama biraz zor bir güncelleme olarak görünüyor. Diğeri demiş ki işte shop neden açılmıyor? Öbürü demiş ki beyler ben gerçekten beğendim. Test serverı iyi. Öbürü demiş ki buradaki işte beta'da oynamayı seviyorum. Bir tane Türk girmiş.
Ya götünden uyduruyor. Böyle bir şey dememişler oğlum. Çevirmeyi uyduruyor.
Beğendim. İnanamıyorum. <laughs> Yaşasın ırkımız.
Tempoyu biraz arttırdım arkadaşlar farkındaysanız. Yavaş yavaş bak.
Ben bu arada daha önce hiç hediye istemedim ya. İlk defa yapacağım bunu. Kör oldu.
Bir daha bana hatırlatır mısınız? Sen Scar kullanmayasın arkadaşlar. <laughs> Hakikaten ya. Sıkmıyor benimki ya.
Ay çok kötü şaka.
İki baygın, iki baygın.
Oyna kanka.
Aa! O herif ne güzel saklanmış. Oha!
Ben bunu baygın sandım.
Çanta için teşekkür ederim.
Körüm. Salih Ahmet.
Oldu.
Daha ölmedim. Adam baygının içine saklanmış.
Şimdi bir de solla açıyoruz, tamam mı? Eğer bu da olmazsa sol patin gider.
Oğlum Diego'nun patisiyle adam öldürmüştük lan. Hatırlıyorsunuz mu chat?
Oha evet.
Öyle bir video var lan. Diego'nun patisiyle adam öldürmüştük. Yuh be.
Bak mama yok. Bir de sol patin yok. Öyle düşün. Açtım bu arada. Geldi geldi imsi.
Tipe bak oğlum. İmsi tipi çok.
Ben oradaki imsiyim abi.
Gerçekten. İmsi.
Hey dokunmayın çok fena ya.
Ya ne dedim? Evet diyorlar. Ne dedim?
Ne dedim?
Ne demiştim?
Ne demiştim?
Ne evet dediğinizi unuttum. Ha Diego. Tamam Diego.
Tamam giriyorum.
Lan!
O ne yaptı lan öyle?
Adam önümde 360 döndü. Ananı avradını. Adam kendi kendine 360 döndü yemin ederim. Mevlana hack.
Oğlum niye öyle şeyler yapıyorsun? Beni niye korkutuyorsun?
Bir an 81 lira versin sana.
Aa! Oğlum ya! Ben mobilden oynamalıyım gibi ha. Ben bir mobil oynamalıyım gibi. Ya kardeşim. Arkamdan vurursana düştüm yine ben kaldırırım seni. Bak refleksi gördün mü hemen? Hemen refleksi gördün mü oradaki? Aa!
Ne yapıyorsun sen?
Eğim hemen uçtum.
Ne yapıyorsun?
Ben mobilden oynamalıyım galiba.
Ya
kardeşim. Arkamdan vurursana düştüm yine ben kaldırırım seni.
Kurumuş boğaz yeter boğaz. Her yerde kurumuş boğazım, kurumuş boğazım.
Gel abi. Şurada atayım.
Mobil mobil. Bir mobil gibi ha.
Buraya attım abi.
Allah. Aha.
Şuraya attım.
Lan bak.
İçeri attım. Aa işaret bir şey içeride kaldı abi.
Şaka yapıyorsun.
Aha bak.
Ha şuradan giriş var tamam güzel.
Biraz gereksiz bir saat.
Sen de at abi.
Hadi be.
Güzel olacakmış lan.
Sen de at abi şimdi işaret fişeğini Cem abi.
Ben de atıyorum işaret fişeği. 3 tane işaret fişeği attık arkadaşlar. Videonun başlığını bulduk. 3 tane işaret fişeği attık.
Güzel şaka.
Aa!
Ne yaptın? Oğlum Cihan niye hep böyle şeyler yapıyor ya?
Abi.
Cihan'ın başına niye hep böyle şeyler geliyor?
Yemin ederim otomatik sıktı ya. Allah'tan bir tane var ya.
Bu videoya kaç like bekliyorum? Düşündüm, 50.000 like bekliyorum. Bu videoya 50.000 like atan arkadaşlar olursa içlerinden kaç kişiye bir şey vermeyeceğim.
Öyle ölmez füze mi at? Hazır mısın o zaman?
Oğlum yapma şu çocuğa şunları ya. <laughs> Yapmayın oğlum. Şu hayvanlara yapmayın şunu ya.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş koronayım ben. Bir o yana bir bu yana kahpe Kadir. Şarkı arabalara neler yaptırdı ya. Yemin ediyorum.
Abi ellerini sallama.
Efendim?
Şu yapıyı görüyor musun?
Evet.
Sana girsin.
Belimi doğrultamadım ya.
O videoyu gecenin köründe çekiyorum. Mizah seviyem bu kadar ya. Abi senin hileye ihtiyacın yok. Sen çok iyi oynuyorsun. Aslında ben hileyle çok iyi oynuyorum arkadaşlar. İtiraf ediyorum. Bu arada Fethi 3 oldu bugün.
Gelmeyin buraya, öleceksiniz.
Cihan ya oğlum bu yine ne olacak bu çocuğa?
İnmeseydin.
Oha oğlum bu emülatör çok kasıyor lan. Oynanmaz emülatör ha.
Şaka gibi silah yok. O adamlar benden sonra silah alırsa öldürürüm bunları.
Aa siktir. Aa siktir. Enes Batur şarkıyı mı kapattı? Ha. Demir Mavuz teşekkür ederim kardeşim.
Abi kafayı yiyeceğim ben.
Oğlum bu adam ne kadar talihsiz bir adam lan.
Benden önce silah buluyor ya.
26 saniyelik bir video. Allah Allah. Bu adama demişler ki bu adam hile. Oo bak. Kargocu pantolonu, kargocu tişörtü ve adam hile. Bunun ping olmasının imkanı yok.
Bu speed ya.
Aga yavaş yavaş.
Oha!
Sen bu klibi bilmiyorsun. Dur bak izle.
Oha! Ne? Ne? Ne?
Ne yapıyorsun?
Ne?
Ne? Adamın 10 kili var lan, 10 kilo.
Oğlum ne oldu amına koyayım öyle?
<laughs> Oyunda 90 kişi yaşıyor.
Aga yavaş yavaş.
15 kişiye saldırdım, vurdum, saymadım, vurdum vurdum saymadım.
Yuh! Yalnız buna hile diyen de kördür ha. Bak adamın hakkını yemeyin yani.
Ne alakası Ne alakası?
Adamın hakkını yemeyin.
Ne yapıyorsun? Ne? Adamın 10 kili var lan, 10 kili var. Bu çocuk e-sporcu işte.
Bu hileyi denemedik mi?
Gençliğim arkadaşlar.
Denemedik mi bu hileyi?
Çocuk var ya. Benim gençliğim ya. İlk oyuna girdiğim zamanki benim halim ya bu. Gerçekten ya.
Bu arada ilk oynadığım zamanlar harbi benim için de böyleydi lan oyun. Millet o kadar geç iniyordu ki anasını satayım.